Selam! Arkadaşlar bugün önce cNed'le birlikte attığımız maçı, sonrasında da Full Radiant Lobby'ye karşı Jett'le M V P olduğum maçın özetini izleyeceksiniz. Ben hem oynarken hem de editlerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. otuz bin aboneye doğru hızlı hızlı ilerlerken bana destek olmak için kanala abone olup video like ve yorum atmayı unutmazsan çok sevinirim. Mobilden izleyen agalarım yorumlar kısmını sağ tarafa kaydırıp video hype atarsanız çok çok mutlu olurum. Siz bu videoyu izlerken ben de yayında olacağım. Açıklamada veya aşağıda yazan linkten ya da şu anda sağ üstte çıkan butondan yayına ulaşabilirsiniz. Bu arada bugün Kick'te iki tane dört bin yedi yüz elli ve dört tane bin yedi yüz V P çekilişimiz olacak. Çekilişi kaçırmamak için hemen Kick kanalıma gelmeyi unutmayın. Hepinizi bekliyorum. Haydi videoya geçelim. beş yüz level bro. Harbi mi lan? Ado Seva, teşekkür ederim takip için. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Ne haber adam? The Kerem iyidir adam. Burası ne işi chatim? Burası Chamber işi mi? Ya bu ne oğlum, bu takım ne? Değişik bir takım oldu ya. Defense side'ız arkadaşlar. Karşı takımın komp hemen yorumlayalım chat. İyi komp, iyi komp.
That's right.
Senin amını s**eyim, attığı şata bak ya. Elbow'a yürüyecektim de korktum. Şuraya move alacaktım normalde. Eti, guys, can you go five long, be long? Brim, you can smoke here insta. I'm gonna flash, pop up and we can push.
Mm-hmm. You wanna run down or contact?
Contact. Come guys. Okay, three, two, one. Short one.
Shot.
Unlucky. Abi takımındaki cned Sage cned harbi mi?
Gecko, maybe you can control B. I can smoke for you belong.
Jino iyidir ya. Jino vay be, bir zamanlar World Champion.
You drop the wall?
Wall down, wall down.
Two. Buff.
Spike down B. One enemy remaining.
One more. In garden. Going long.
Minus eighty healed.
Over here. Nice. Yayında abi cned valla. Akarız lan. Daha yeni de Rose'la oynadık zaten. Tam bu maç yet alınacak maçmış işte.
Shower.
I smoked, you can drop your bubble, you can drop your bubble. Need delay with Molly? I'm behind. Okay.
Clove was short as well, nobody's over.
One enemy remaining.
Nice, Gecko.
Nice.
Diye gidiyor ya. <laughs> Cino'nun yayındaydım. Senin sesi duydum geldim. Ne diyorsun ya? Kankuş'u sen mi seslendiriyorsun? Ya Talha her şeyi söylemeyelim ama kanka ya. Of Talha. Ya bunları konuştuk geçen.
Has a vandal now.
İnsanların kankuşum, kankuşum benim olduğumu bilmesini istemiyorum ya.
Can you spam a bit, guys? I'm behind.
Opponent
Nice ya.
I'm not peeking.
Last player standing.
Ya bana niye kilitliyorsun ya?
On lamps.
Enemy remaining.
Last lamp is O P.
I'm not peeking.
Player standing.
Nice.
Koş vur. Nice.
Nice.
Orada eğer vurmadan ölseydim.
Can you wall up that Viper?
Bro.
Walling up.
Abi beni kaldırsana Mehmet abi. Abi.
Picking you.
Oh, tamam.
Enti.
Be ready, work.
Yes, I'm ready.
Go ult.
Abi heal atabilir misin?
Two servers.
Abi bir heal ataydım keşke.
Duymadım.
One bullet in outside.
Nice.
Sorry, little one. One enemy remaining.
Nice. Nice.
Abdülhamid lan.
Oğlum heal istedin mi? Duymadım valla.
Evet, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sorry my.
<laughs> Olmaz abi, trollüyorsun abi. <laughs> I have ulti for long. Can you open? Can you open?
No, no. Can you res me? Res me?
Oh, yeah.
Down.
Minus sixty on Jett. sixty on Jett. Both there, both there. Both there, Waylay. Both belong.
One enemy remaining.
Minus four.
Down B.
Nice.
Go.
Spike down A.
A aynen ya, aynen.
Player standing. One enemy remaining.
Uh, shower.
One enemy remaining.
Is that?
What the fuck is throwing? No.
Nice. <laughs> Bu ne ki? Round'a bak lan. Ya yediğim shot'ı gördün mü? Yediğim shot'ı gördün mü? Chat, ben daha bir şey demiyorum. Bu adam niye radiant olamıyor'un cevabı ya. O shot bu adam niye radiant olamıyor'un cevabı. Bak elli tane şöyle şöyle mermi attım. Böyle mermi attım. Adam bak sadece şunu yaptı. Öldüm.
Can someone go away?
You can wall up, Viper.
Aa, my bad. He's shorty. Shorty ne lan?
T P, T P, three, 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 three.
They are TPing. Three people. Two people.
Delay them bro, delay them. T P, three T P.
Yeah, on site.
One side.
On site.
Spike down A.
Oh, sorry for.
Taking spike.
One enemy remaining.
Bathroom.
Sana geliyor olabilir abi. Nice. Ben biraz yakından oynayayım mı? Biraz fight atayım. Biraz özgüvensiz gibi davranıyorum.
Be long. Maybe they're pushing Molly again. Who knows?
T P atarlarsa diye bekledim ama. Ya look at this time.
There is gap in hookah wall bro, so be careful, he can wall.
Ya kanka bir timing'e baksana ya.
I can give you hookah smoke whenever you want. Viper can wall up actually.
Sound?
Only one?
Only one. He's running towards Saver, I think.
Yeah, only one.
It's not on A yet.
Oğlum bakmıyordu lan.
Can you hold my shot from heaven?
thirty seconds left.
Yeah. I will hold.
I have back from exit.
Abi ne kadar anlık yiyoruz ya lan. Dedim ki belki şurada deep oynuyordur biri. Hani çünkü checkleyemedik orayı. İkisi de
They're both shot.
Last round before the switch.
short'tayım. Dedim short'a bir bakayım. Döndüm. Buradan çıktı adam. Ben yolumda gidiyorum. Adam gelmiş bana saat soruyor. Ben nereden bileyim saat kaç? Saat mi satıyorum?
Go in front of shower.
Up, up short, up short.
I'll give you smoke in a sec. Give you side smoke, we can
Default, pocket, pocket.
Out short. Nice that.
Four.
One lamp. Yeah, two lamp.
Better reload.
One enemy remaining. Last player standing.
Five with the shot.
Bak bak move atıyor bak.
Right side, tucked in. Just a piece.
Nice bro.
Good job.
Yeah.
Let's T P.
Yeah, go T P.
Yeah yeah go.
Care Savers or Savers push.
Abi.
I mean the heaven smoke also.
Uh, yes.
fifty-five.
God.
The fuck.
fifty-five.
Oynayacağım abi. Da benim şeye T P'ye yürüdüğüm halde T P'ye girememe işi ne abi? Böyle bakıyorum, W'ye basıyorum böyle. Böyleyim. Ne oluyor abi? Riot? Ya giremesem ölsem Spike orada kalsa takım bana dese ki ne yaptın bu çocuğu niye oyunu sattın dese. Ben ne diyeceğim takıma?
I have Outlaw.
I think the is one H P.
Sky deadlock. B.
Deadlock one. Nice healing.
Last player standing.
Deadlock on B.
Good, Guate.
Right side.
L
Nereden yedi?
Soldan değil mi?
Just right side.
Böyle alırsa bu adamın elleri öpülür. Deadlock nerede off angle bekliyor? Önemli olan o. Bu kadar kesin değil mi?
thirty seconds left. Spike down B.
Bence ikisi de arkadır ya. Vandal almaya gelmiştir. Sen bana güven.
One enemy remaining.
Ulti var.
Yeah, ult.
Ulti var.
Nice.
C T gidip ulti var.
Nice.
C T gidip ulti basmam diyor. bir v bir atarım diyor.
<laughs>
Ultiyi kim siker dedi. Eline sağlık.
What was
Eyvallah. Teşekkürler chat. Yani maçı. I'm gonna flash. And I'm ulting, wait.
No one left. Ah, he's not.
Bro ya amına ko- Oğlum le.
Spike down A. Last player standing. Flawless.
Okay. Long wolf hadi. Two on B, I think.
Come here, come here.
Yeah.
Maybe one.
What?
What ananas?
A.
<laughs> O ne? Ne yaşadık lan? Two on B, I think. Yeah.
Neydi ki az önceki ses?
Maybe one.
What?
What ananas?
Down A.
O ne?
I have the spike.
Nasıl yani?
Do you want me to wall behind or city?
Dedi, abonelik beş dolar abi takip abi.
City.
Can have another. Nice. Can you jig the sword? Somehow.
One enemy remaining.
One more.
Ana!
Nice shot bro.
Nice one.
Ben nasıl öldüm abi?
Oğlum anlamadım neredeydi ki? Ben short'tan yürüyordum.
Arkana geliyordum ben de, spike aldım. Lan ben öldüm, sen <laughs> sen önündesin bir de adam. Işınlandı. Vallahi nasıl oldu kanka bu ben? I don't know bro. I don't know.
Can you slow?
One C T right.
Maybe left side already. Probably.
One enemy remaining.
Nice shot.
Okay. Can be elbow guys.
I'm holding.
Long.
Nice.
G G guys, thanks for game.
Eline sağlık abi. Thanks for the game.
G G.
Oha. Timing'e bak. <laughs> Adamın gözünü izlemek istiyorum, dur. Oha. <laughs> İnanılmaz. Ben görmüyor muyum? Ben de görmüyorum. <laughs> Timing'e bak. <laughs> İkon açısından izleyelim bakalım.
Spike down A.
Ayrılalım diyen sen değil miydin? dört yüz arara geri çıktık arkadaşlar. Mehmet abi, Cino, Reaper falan varmış lan. Lobi güzelmiş. Baya güzel maçtı, eğlenceliydi. Hızlı bitirdik bu arada. Keyifli maç oldu. Da ben o short'ta nasıl öldüm hala oradayım ya. Hala. Nasıl öldüm acaba? Yalnız bir ve dört kılıcım da. Lütfen. Of chat! YouTube! Arkadaşlar full radiant lobby. Atak başlıyoruz. Biraz sıkıntı. Ready top otuzundan top beş yüzüne.
Yine
Jet oynuyorum. Değişmemiz lazım maçı. Maçı değişmemiz lazım. Killjoy'ları var. Harbi seed mantıklı. Hello team.
Hayır.
I think them.
Two out city.
Hayır ya.
Last player standing.
forty euro. Neymiş la bu Killjoy? N T bro. Ha ben öleyim. Nice.
No.
Tamam ben öleyim.
Pushing C.
Garage one.
Ah.
One A.
One A. He's healing.
Nice. One A, don't forget guys.
One B, one A, come.
Killjoy iyi lan. Killjoy bayağı iyi oğlum. One garage, garage. Last garage guys. Manyak iyi lan Killjoy. Oğlum bu Killjoy kim? Maç kesin win chat. Kesin win ya. Lose olma ihtimali yok oğlum. <laughs> I'm gonna smoke here and take it long bro. Killjoy net biri. Allah'ım inşallah biridir ya.
Wait my drone for short.
Raze, can you nade backside? I'm gonna
yeah.
Short, short picking. One short. Is that
Side, dead.
One heaven.
One is heaven.
Lan o adama çarptı galiba.
I got one bot, maybe one more.
I'm holding heaven. Let's go.
Ekber dedi, top otuz dört vurmadık demeyiz.
Top otuz dört vurduk. <laughs> Vurduk lan. Ready top otuzu indirdik. Chat durun oğlum. Ready top birde olacağız. Zamanı gelecek. iki bin yirmi altı bizim senemiz.
One B.
One pushing A I think guys.
Can we go A? Can we go A please?
We can.
M one H P. Sanki jump sesi duydum, evet.
Don't die yet, don't die. Just rotate.
Two here.
Euro T P guys. I smoked it.
City. Out backside.
Maybe one behind you bro.
Last player standing.
Brothers, wait mate. Why are you peeking so long?
Hoşuma gidiyor lose almasını izleyince.
Let's play default.
Allah Allah.
Just try to.
Nice.
Nice shot.
Double. He's
Shotgun. Wow, Nice.
nice.
Let's go see.
Oh, what?
Uh, one B, one B, one B. Clove is B, guys.
Two, two, two. Pop out.
Both. Both city.
Out.
Raze, you're insane. Nice. Let's go.
Let's start default. I need to tag utils on B and garage.
Care mid push this round.
One is healing.
Come back to A, come back to A, please.
Ne oldu oğlum? Sova ulti attı sandım kanka. Ne oldu?
Let's go all five long maybe. Or we can wait ten seconds and I can smoke both sides. Never mind, just move.
Come on short.
Maybe
C T out, C T out.
Dead, dead, dead. Both, both low H P.
One, one H P last.
Let's go. Konuştu mu Kijo? Kijo hiç konuşmadı. Selamünaleyküm kardeşim, Kıbrıs, Kıbrıs'tan gene selamlar. Aleykümselam, hoş geldin abi Sancak. Abi hem chat ile konuşmak bir de maça odaklanmak çok zor. Çok zor. Ama bunun için kendimi eğitiyorum zaten sürekli. Mesela şarkı söyleyerek poligonda antrenman yapıyorum. Şarkı söyleyerek D M yapıyorum. One have B left side. Nice. Maybe one in smoke. Maybe one in smoke, yeah. Here B side.
One more. One window.
Spike down mid.
Bro. Nice. Good trade. Longa da taret geliyor. Garage one.
Fuck garage, fuck garage, please.
One enemy remaining.
Nice. Alfa gibi his verdi Kijo'ya ama sesini duymak lazım. Ne diyorsun ya?
Abi bence Polygon görebilirsin, o sırada D C D J ile Asude yayın aç, onlar mesaj atsın, full yayın aç, bu de öyle kalırız.
<laughs> Değil mi? Onların chatten mesajını okuyorum böyle. Beyler Kick'e geçin. <laughs> Kick'ten mesajlaşalım abi. Ama Discord'dan konuşuyoruz.
Let me go first. Let me go first, guys.
Short one.
You know low.
One is.
Spike down A.
Oh way.
Last player standing.
City. Nasıl vurdu beni ya? Megan bir bir altı makyajlı kasa donate atmış elli T L.
Po Z T Y.
Paparadan kurtardığım parayı Yakup abime transfer şekli. Yayına moral bu maç devam win. Çok teşekkür ederim Megan bir bir altı makyajlı kasa. Çok sağ ol abi. Kesene bereket elli T L'lik donate'in için.
I need drop.
Çok sağ ol. Nick'in de ayrı çok hoşuma gitti. Shield almamışız.
Maybe B pushing this watch out.
Close.
B push. Abi şu B push'u bir engellememiz lazım ya.
Maybe T back
B push again. Anti bro. One right, right.
Right side. One here.
One more maybe. Yeah, nice.
One enemy remaining.
Nice.
Nice bro.
Kim oğlum?
Bu kılcoy napo amına koyayım.
<laughs> Emir'den başkası yapamaz vuruşları. Alfa Jerry'im amına koyayım.
Let's go see again.
Beyler benim de entry'mi konuşmamız lazım ama chat. Benim de entry'yi konuşalım. Daha ne yapayım orada? Bir şey yap da konuşak nothing. Abi? Updraft değişti. Aa! Yoruya bir tane bıçak attım abi. Elevator maybe.
Nice, mate.
Right side.
Backside still, guys.
Evet evet.
one hundred twenty. Bob City by the way.
One enemy remaining.
Nice. One more city can be.
But why ulti, bro?
What is this ult?
Knife, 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 knife.
Yeah, yeah. <laughs> Nice guys.
Ekber dedi, helal lan abim çok iyisin.
Abi üç vurdum. Ne iş? Ne oldu?
Ekber dedi, abi yoruyu dört kere vurdun daha napasın.
Evet abi yoruyu oynatmıyorum ya. Yoruyu oynatmıyorum chat. Abi Radiant Top otuz dört'ü oynatmıyorum ya.
Uh, he's speaking long. Tip it, tip. Smoke it clearly.
C T out guys, C T out.
Ya at at.
He's left. Still left, still left.
I got smoke again.
Two, two, two left. Nice.
One heaven, one city. Nice.
Ente. Aa, adamların initiator'ı yok chat. Adamlar üç duelist. Dur, yeni şey oldum. Aydınlandım.
Dead one.
One half. Ah, side, side.
fifty. Bro, nice.
Bir tane daha mermin olsa Killjoy da sendeydi.
Evet, orada tam cross'u kafaya getirdim.
Uh, Bulldog skin.
Ama vuramadım.
Pushing.
Aa, my bad. It's my... Amına koyayım, ne yapayım? N T. Guys, can you try five mid for sheriffs? Push.
A smoke C.
Maybe C pushed, yeah, all. Yeah, yeah, C pushed all.
yeah
C T in the smoke room.
fifty, nice.
Dead.
No.
Low H P jet.
Two backside, two backside.
I'm droning.
Your T P, your T P C long. Your T P C long and one's backside, guys. I don't have smoke, twenty seconds.
Kabi, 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 Yori Kabi.
Let's go.
Nice.
Nice.
One H P close, fifty-five jet.
Last player standing.
You win this, bro. You win this. You win this. You win this, man. You win this. Trust yourself. You are a one tap machine. Come on, man. Unlucky. My bad, guys. Sorry.
Ekber dedi, parlattın lan karambiti abi.
Parlattım lan karambiti. Let's go. YouTube. Düşünsene mesela şu an karşımda bir bina var arkadaşlar. Bağırdığımı duyup buraya bakıyorlarmış. Ne yapıyor bu geri zekalı diye. <laughs> Valorant oynuyorum abi. Valorant oynuyorum yani, ne yapabilirim ya?
Full C.
Nice.
You're all C. I'm leaving side.
Yeah, play with it. Yok yok, bu alfa değil arkadaşlar, konuştu da. Ama iyi çocuk, iyi çocuk. Eğimi iyi.
One garage guys, close.
I'm waiting for ult.
One garage. Good.
Two. forty clow.
Still garage?
No no no, he's out inside.
Spike planted.
Maybe coming now. Nice.
One enemy remaining.
Nice, G G.
One enemy remaining.
In smoke.
Spike down C.
Nice guys, you're so good. Nice.
Ekber dedi, YouTube bekle lan bizi.
<laughs> YouTube bekle lan bizi. Let's go lan!
I'll drop for you. Tobo box is jumping long.
Enemy kill.
Wait. Why is
No way.
One enemy remaining.
Short.
Nice, take my op.
Nice.
Bir tek top otuz dört gelince yemi kalkıyor zaten abi. Ya abi. <laughs> Yapmayın ya. No.
Nice.
They don't have a smoke. I'm gonna go heaven.
Two more long. One close link.
Please help me.
One enemy remaining.
Nice.
Last main.
Maybe one more left.
Last main. No, no, he's main.
You have Q.
Nice bro. Take my O P on link please. Planting B.
We have your ult. We have K J ult, guys. We have K J ult. Chill.
Uh,
Spike planted.
Wait, wait. Never mind. Just play, play.
Both right.
One enemy remaining.
One more, one more. I default.
One is
Go defuse. G G guys. Thank you for the game.
G G's.
Thanks for the game. Woohoo! Radiant Lobby'nin sahibiyim. Bu kadar. Dünyanın en iyi jetiyim.
Ekber dedi, YouTube bekle lan bizi iste bu.
İşte bu. YouTube bekle bizi. Evet arkadaşlar, dört yüz otuz arara geri yükseldik. dört yüz kırk yedi başlamıştık. K I P Zed'iymiş Killjoy'umuzda. Radiant'mış. Alfa değilmiş ama gerçekten çok iyiydi çocuk. Eline koluna sağlık. Beraber çok ciddi oynadık. Ego, kardeş, hepinizin eline sağlık arkadaşlar. YouTube, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
N sıfır dedi, bir ilk popsu kalktı bir sonraki maç vurur.
Evet YouTube, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve video hakkında yorum atmayı lütfen unutmayın. Bu arada yayındayız, aynı zamanda Kick'teyiz. Aşağıdaki linkten siz de gelmeyi unutmayın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> O suskunluktan Noklik anladı ya. <laughs> O, o anladı, anladın mı? <laughs>